Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili L G S canavarları. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz bakalım? Bir haftanın Efso'sunda daha yeniden beraberiz. Efso altıdayız. Bir soru ve efsane cevap vermeye çalışacağız. Sizlerin şöyle bakış açısını, pencerelerinizi büyütmeye çalışacağız. Dolayısıyla güzel bir soruyla yine beraberiz. Tabii ki de ne yapıyoruz? Eğer abone değilsek abone olmayı unutmuyorsunuz. Mayıs ayında bomba gibi çalışmalar sizleri bekliyor. Son bir ay biliyorsun artık yavaş yavaş hızlanmamız gerekiyor. Tabii ki de Haziran'da da hatta Temmuz'da da tercih zamanında da yine beraber olacağız. Dolayısıyla bunları kaçırmak, kaçırmamak için abone olmayı unutmuyorsun. E, videoyu beğenirseniz de seviniriz tabii ki de, bize destek olmuş olursunuz. Hadi o zaman artık hazırsak Efso'muzu çözmeye başlayalım. Şimdi bu soruda sana bir şey anlatmak istiyorum öncelikle. Bu bir olasılık sorusu ve genelde e, matematik öğrendikten sonra sizde şöyle bir algı oluşabiliyor. Ya her şeyde bir formül var, her şeyin bir yolu yöntemi var, kuralı var vesaire. Tamam, elbette ki yüzde doksan dokuz böyle ama bazen de bazı şeyleri denememiz gerekebiliyor, saymamız gerekebiliyor. Yani her şeyin de kısa yolu olmayabiliyor. Şimdi bu soruda da biraz bu şekilde çözüm yapacağım sana ki dediğim gibi başta ufkunu biraz genişletmek istiyorum. Yani her soruya kesin bir ön yargıyla yaklaşmayın. Yani ben bunun formülünü bilmiyorum, bu nasıl çözülecek gibi düşünmeyin diye bu tarz bir soru hazırladık. Şimdi bir kutuda yeşil, kırmızı, beyaz üç tane rengimiz var bak. Toplamda da yirmi sekiz tane top varmış. Hemen bunları yazıyorum. Yeşil, kırmızı ve beyaz. Bunları yazdım. Toplamda da kaç tane? yirmi sekiz tane topumuz var. Bu kutudan rastgele çekilen bir top ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyormuş. Şimdi bize verdiği bilgiler neyle ilgili bir bakalım. Olasılıkla ilgili olacak da. Kırmızı topun çekilme olasılığı yeşil top çekilme olasılığının üç katıymış. Şimdi yeşil topun çekilme olasılığına mesela x desem o zaman kırmızının çekilme olasılığı üç x gibi olacak. Dikkat edersen hemen yeşile x, kırmızıya üç x dedim ve bunları aslında şöyle düşüneceğim. Şimdi olasılık sorusu ama adet bulmaya çalışıyorum. Hatta kaç tane beyaz top var diyor ya, adet bulacağım ya. Şimdi bakın, olasılık eşittir aslında onun olma sayısıdır. Olma durumudur yani. Dolayısıyla yeşilden x tane varsa onun olma olasılığına da x'miş gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla kırmızı da onun üç katıysa o zaman sayıca da kırmızı yeşilin üç katı olacak. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, olasılık bilgisinden sayı bilgisine geçiş yapabilirsiniz. Böyle bir serbestlik, güzellik var. Matematiğin incelikleri, tamam. Şimdi <clears throat> birinci bilgiden hemen notumu aldım. Yeşile x dedim, kırmızıya üç x dedim. Devam ediyoruz. Beyaz top çekilme olasılığı yeşil top çekilmesinden fazlaymış. Zaten ben hemen ne anlıyorum? Beyaz top sayısı fazlaymış yeşil toptan. Bitti. Beyaz top yeşil toptan daha fazlaymış. Burada bunu öğrendim.
Üçüncü bilgi, kırmızı top çekilme olasılığı beyaz top çekilme olasılığından fazla. Kırmızı daha fazlaymış. Kimden? Beyazdan. O zaman ben buradan bir bilgi edindim. Dikkat edersen beyaz yeşilden fazla ama kırmızıdan az. O zaman bu kardeşimize ne diyoruz? Sen ortancasın diyoruz. Yani adet olarak, sayı olarak x ve üç x'in arasında bir yerde olacak. Şimdi buna göre kutuda kaç tane beyaz top vardır? Başka hiçbir sayı yok. Nasıl çözeceğiz hocam bunu? Şimdi tabii dediğim gibi hani denk, denklem arıyorsun, formül arıyorsun vesaire ya. Hayır, bunu da biraz deneyerek çözeceğiz. Ama nasıl deneyeceğiz? Öyle rastgele de mantıksız yola çıkmak yok. Şimdi e, toplamda yirmi sekizi elde edeceksin, bu bir. İkincisi, yeşil ve kırmızının birbirine göre oranını biliyorsun. Bir kata üç kat. Yani yeşile bir dersem, bir top var dersem kırmızı üç top olacak. Tamam. Beyaz da bunların arasına girecek. Yani bir ile üçün arasında olması gerekiyor. Onu da düşüneceğiz. Ve toplamda yirmi sekiz yapacak. E şimdi ben buna bir verir miyim canım? Ta yirmi sekize gitmem gerekiyor. bir olmaz o zaman. Şöyle bir yapıştır, ne bileyim dörtten başla. Tamam. dördü verdim. Hemen onun üç katı ne yapar? on iki yapar. Hemen topla. dört artı on iki on altı yaptı. E, yirmi sekize geriye ne kaldı bana? E, on iki mi kaldı? Ha, buraya o zaman on iki kalacak. Şimdi dört, on iki, on iki düzeni uygun değildir. Neden? Çünkü ben ne biliyorum? Beyaz kardeşimiz ortanca olacaktı. Sayıca ortada olması lazım. E ne oldu? Kırmızıyla eşit oldu. O zaman bu iptal. Ama var ya, çok yaklaşmışım. Nokta atışı atmışız gibi bir şey olmuş. Dolayısıyla yeşile dört değil, hemen ne yapalım? beşi yapıştıralım. beş verelim. Kırmızı da bunun ne olacak? üç katı olacak. Çat, oraya da yapıştır on beşini. beş, on beş yaptı mı sana yirmi? Kaldı mı geriye sekiz? yirmi, yirmi sekiz. Uygun mudur? Uygundur. Beyazı ortaya aldık mı? Aldık. O zaman bu kutuda kaç tane beyaz top vardır? Cevabımız ne olacak? B şıkkı sekiz olacaktı. Gördüğün gibi denklemlere boğulmadık, formüllere boğulmadık. İşte x'lerden yola çıkıp devam edebilirdim çözüm için ama gerek duymadım yine. Çünkü dediğim gibi bazen denemek hızlı bir şekilde seni sonuca ulaştırabilir. Unutma, tamam mı? Bu sorumuz da bu şekildeydi. Bu efsonun da burada sonuna geliyorum. Bir başka videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.